Anlatamıyoruz Orhancığım. İslam'ı anlatamıyoruz biz. Aman bunu söylersem başıma bir şey gelecek. Karşıdan bana bir tepki gelecek. Bir dava açılacak. Sürgün yiyeceğim. Koltuk altından gidecek. Korkuyla anlatamıyoruz. Hani hep bir mahalle baskısı meselesi var ya, o baskıyı biz görüyoruz aslında. Şunu bir karşılıklı bize de müsaade edin. Bir anlatalım meramımızı. İslam'ın güzelliklerini anlatalım. İslam'ın en güzel tebliğ şekli yaşayarak anlatılandır. Yaşamama fırsat vermiyorsun ki. Yahut Müslümanlar yaşamıyor ki. Yalan dolan bize düştü. İftira, hakaret bize düştü. Faiz bize düştü. Biz ne yaşayacağız da karşıya İslam'ın güzelliğini anlatacağız? İslam'ın güzelliklerini öğrenip yaşamalıyız biz. İnne dine indallahil İslam. Allah katında tek din İslam'dır. İslam en güzel olandır. Biz güzelliği kaybetmişiz. Bundan iki yüz yıl önce gayrimüslimler Osmanlı topraklarına geldiğinde derlerdi ki aman sakın bizdekilerden alışveriş yapma. Müslümanlardan yap. Onlar seni kandırmaz derlerdi. Son yüz yılda aman sakın bizimkilerden şaşma, Müslümanlar seni kandırmasına döndük.